Derin bir nefes. Başlıyoruz. Yollar sisli, gözlerimde perde. İnandım her kelimeye, döndüm gerçeğe. Karanlık koridorlar, yankılanır sesler. Kalbim bir tuzak, kurtulamaz eller. Bir kez daha girdim yine labirente. Aynalar yalan, gerçek yok bir tek yerde. Adımlar ağır, kalp her an titrer. Yapamazsın dediler, bak bana şimdi nerede? Sözcükler taş gibi ağır gelir mi? Gözlerde buğu, ruh çekilir mi? Bir anlık heves, sahte bir serinlik. Hayal kur, gerçek olur belki birileri için. Bitti dediğim yerde başlar hikaye. Sözler susar, kalır gözlerdeki çare. Bir dünya kurduk, yıkılmaz sandık. Her şey düştü, şimdi yalnız kaldık. Sokaklarda yankılanır her cümle. Adımlarımı duy, kalbim titrer. Bir hikaye daha yazdık biz yine. Bu defa biter mi? Söyle, söyle. Yeah. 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 Yelkovan dönmez, zaman durur bir an. Düşüncelerimde kayboldu bir insan. Dudaklar susar, gözler yine isyan. Sesin yankılanır, hala kalır fırtınam. Her şey bir anda, bir notada biter. Melodi hüzün, sözlerimde titrer. Sımsıcak bir an, yerini alır soğuk. Hatalar saklanır, özürler hep yok. Küçük bir hatıra, elimde kalan. Birkaç kırık cümle, dumanla yanan. Eğer bu bir oyun, kim kazandı halen? Her şeyin sonunda yine ben kaybettim galiba zaten. Dediğim yerde başlar hikaye. Sözler susar, kalır gözlerdeki çare. Bir dünya kurduk, yıkılmaz sandık. Her şey düştü, şimdi yalnız kaldık. Sokaklarda yankılanır her cümle. Adımlarımı duy, kalbim titrer. Bir hikaye daha yazdık biz yine. Bu defa biter mi? Söyle, söyle. Kapanır sahne, biter gösteri. Ama yankısı kalır, her nefeste hissedilir. Bir gün gelir, bu melodiler susar. Ama şimdi, şimdi devam eder bu rüzgar.